Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek Osmanlı toprakları nasıl olduğunu göstereceğiz. Arkadaşlar çoğunuz belki yanlış biliyor. Hemen şöyle. Arkadaşlar evet şimdi. Arkadaşlar aslında gerçek Osmanlı topraklarını şimdi gösteriyorum. Çoğunuz şey zanneder. E, şu şöyle şuralar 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 şuralar. Yani buralar bizim de, yani sadece bir kenarlar bizim de zanneder. Ama olan aslında öyle değil. Hemen göstereceğim bir dakika. Evet arkadaşlar aslında gerçek Osmanlı toprakları böyle. Ya çoğunuz şuralar yani e, Afrika kıtasında sadece bir şu küçük kenarlar zanneder ama Afrika kıtasının neredeyse Osmanlı'da yarısı bizimdi. Yani toprağımız bu kadar arkadaşlar. Ha şurada yanlış bilmiyorsam tabii yanlış da biliyor olabilirim ama şu bölgelerde hangi bölgede hatırlamıyorum ama şuralarda da bizim küçük bir toprağımız vardı diye biliyorum. Ee, ya da yoktu. Evet arkadaşlar yani çok iyi bir eyalettik. Yani İran'ın yarısı bizim ya. Rusya'nın da yarısı bizim. Aslında arkadaşlar dünyada Rusya diye bir ülke kalmayacaktı normalde bir anlaşma. Arkadaşlar e, video uzun olmasın diye hikayesini anlatmıyorum. Yani bir anlaşma yapılması şu anda Rusya'yı biz fethetmiş olurduk ve dünyada e, bu kanıtlanmış bir gerçek, dünyada Rusya diye bir ülke olmazdı bir, bir anlaşma yani anlaşma yapılması. Evet, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip like atın ve abone olun. Hadi bay bay.